Yahudiler, aleyhim minallahi ma yestehikkun, Yahudiler Musa aleyhisselamla laubali konuştukları için Musa aleyhisselamın sağlığında sonra Tevrat'ı istedikleri gibi yazıp bozmakta da sakınca görmediler. Tevrat'ı getiren peygamberle laubali konuştular. Sen ineğin rengini söyle bize, kaç kiloluk bir inek olsun, kaç hisse olsun der gibi alay ettiler. Oturuyoruz biz burada, sen git Rabbinle o işi gör gel dediler. Alay ettiler. Ya Musa bize de bir tanrı yapsana, bu milletin tanrısı var dediler. O kadar büyük nimetleri ve mucizeleri gördükleri halde, bakınız bu noktayı asla unutmayalım. Altını çizelim. Ekranlarda bunu konuşalım. Not defterimize yazalım. Bu çok önemli bir nokta. Yahudiler aleyhim minallahi ma yestehikkun, mel'un nesil. Sağ iken Musa aleyhisselam onunla istedikleri gibi seviyesiz ve laubali konuştular. Bir arkadaşla konuşulmayacak kadar seviyesiz bir şekilde peygamberle konuştular. Şeytan Musa aleyhisselamın ölümünden sonra 100 sene sonra Tevrat'ı parçalanmış bir kitap haline getirtebilmek için önce Musa aleyhisselama karşı laubalileştirdi onları. Bir kere sulu, edepsiz, saygısız, peygamberin huzurunda durulmayacak şekilde durmaya alışınca Musa aleyhisselamdan sonra çok geçmeden Tevrat'la da istedikleri gibi yapboz oynadılar. O Tevrat'ın peygamberiyle oynamış adamlar. Tevrat'la niye oynamasınlar? Canlı Kızıldeniz'in nasıl mucizeyle yol olduğunu Musa aleyhisselamın asasıyla, Musa aleyhisselamın asasıyla nasıl 12 tane pınarın yerden çıktığını gözleriyle gördüler. O büyük nimetlerden, mucizelerden sonra nasıl bu insanlar bu kadar laubali, Allah'ın kitabıyla oynama cüretinde bulundular? Peygamber gibi bir şahısla, Kelimullah değil mi? Musa aleyhisselam, Allah'ın kelamına muhatap olmuş bir peygamberle edep dışı bir şekilde, nübüvvet makamını, risalet makamını rencide edecek bir şekilde konuşmaya cesaret etti miler? Ölünce Musa aleyhisselam vurdular davula, çaldılar zurnayı bu sefer. Tevrat onlar için oyuncağa döndü. Bakınız bu misali unutmuyoruz. Peygamberin şahsıyla oynayan, peygamberin kitabıyla daha rahat oynar.
Onlar Musa Aleyhisselam'ın huzuru şerifinde pür dikkat, titiz bir şekilde narin konuşmaya cesaret edemez. Ashab-ı kiramın radıyallahu anhum Efendimizin huzurunda durduğu gibi pür dikkat durabilselerdi, Tevrat ellerinde bozulmazdı. Çünkü peygambere saygılı nesil, peygamberden sonra peygamberin kitabıyla oynayabilirler mi? Bugün iblis profesyonelleştiği için bu konuda önce peygamberi çürütmek, arkasından peygamberin bıraktığı kitabı çürütmeyi kolaylaştırıyor diye bir profesyonel tecrübesi olduğu için iblisin asırlardır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ikinci mirası olan sünnetini, hadisi şerifleri çürütmeye çalışıyor. Çünkü direkt Kur'an'a saldırdığı zaman vay mel'un iblis diye bir dikkat çekiyor. Bunu ancak Yahudi yapar, Hristiyan yapar, Siyonist yapar diye Müslüman toplum buna büyük bir refleks gösteriyor. Hadis-i şerifler işte şöyledir, böyledir diye konuşmak rahat olduğu için, tıpkı Musa Aleyhisselam'la akrabalar zaten değil mi? İsrailoğulları Musa Aleyhisselam'ın akrabaları, amca çocukları, dayı çocukları, hala çocukları. Bu akrabalık, işte beraber göç ettik Mısır'dan filan gibi sebeplerle edep dışı, saygısızca Musa Aleyhisselam'a konuştular. Sanki kendi hanımlarıyla, kocalarıyla konuşuyor gibi, sanki filan akraba ile güreş yapıyor gibi peygamberin önüne çıktılar. Bu edepsizlikleri Tevrat'ı sil oradan, yaz buradan deme cüretiyle karşılarına getirdi. İblis Yahudilerde muvaffak oldu. Lakin Ebu Bekir'i olan radıyallahu anh, Enes İbni Malik'i olan bir ümmette bunu yapamadı. Çünkü Ebu Bekir radıyallahu anh sağlığında da babasına göstermediği, anasına göstermediği saygıyı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gösterdi. Vefatından sonra da toz kondurtmadı peygamberin mirasını aleyhissalatü vesselam. Ne dedi? Peygambere bir karış bir ip veriliyordu da buraya gelmezse o şimdi bu bir savaş konusudur dedi. Bu Üsame çocuk ya, al bu Üsame'yi bir görevden dendiğinde Resulullah'ın verdiği alınmaz dedi. O çizgiyi Ebu Bekir radıyallahu anh öyle bir çizdi ki 7 milyar insan sünneti çizip bir kenara atmaya cüret etseler, Allah'ın izniyle mübarek bir nesil Resulullah sünnetiyle bizim peygamberimizdir. Hadisleriyle bizim peygamberimizdir deyip muhafaza edecektir. Meselenin özeti şu. Sonra size söz hakkı vereceğim hocam. Meselenin özeti şu. Yahudiler aleyhim minallahi ma yestahikkun bi kulli la'ne, Peygamberleriyle laubalileştiler. Peygamberleri Musa Aleyhisselam'ı az kalsın delirteceklerdi. Yani Musa Aleyhisselam'ın, yani derler ya, boğazına kadar geldi. Allah için sabretti ama sabredilecek bir şey değil. Yani bari beni ya Rabbi Mescid-i Aksa'ya ulaştır diye dua ederek vefat etti. Lanet gördüler onun sağlığında. Ondan sonra da hahamlar aldılar. Bakkal defteri denirdi eskiden. Bakkalın defteri borç harç böyle karma karışık bir defter olurdu. Bakkal defterine çevirdiler Tevrat'ı. Hristiyanlar o kadar da yapamaz. Onlar hepten cahil kaldı. Onlar hiç İncil bırakmadılar zaten. İncil'i kökten kazıdı gitti onlar. Tevrat'ta hiç olmasın bir sahte mahte bir Tevrat kaldı. İncil 100 sene sonra bir daha çıktı piyasaya. Elle yazıldı İncil. Tamamen hatırattır İncil. Doğru dürüst. İsa Aleyhisselam'dan kalan bir İncil de yok. Tevrat'tan bir iki sayfa bir şeyler kaldı gene. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Yahudiler birkaç tane böyle Tevrat parçası getiriyorlardı. Onun için şeytan bunu bir kere denedi ve bu işi başardı. Ciddi denedi, ciddi başardı. Bu başarısını ümmeti Muhammed'de de yapmak istiyor. Heyhat, heyhat iblis boşuna uğraşıyor. Enes İbni Malik var, Ebu Hureyre var, Abdullah İbni Mes'ud var, Ebu Sa'id'in el-Hudri var, Ali İbni Ebi Talib var, Ömer İbnül Hattab var, radıyallahu anhum cemiyan. Başına uğraşıyor. İmam Buhari varken, Müslim varken, Ebu Davud varken, İbn-i Maceler, Nesailer varken iblis boşuna boşuna hayal kuruyor. Ama birkaç abone toplar tabi. Birkaç abone bulur, birkaç saf bulur kendine. Fakat biz Yahudiler gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle, sünnetiyle, hadis-i şerifleriyle laubali davranıp, onları gazete küpürü zannedip, sonra da Allah'ın kitabına doğru atnalıyla koşacak cüreti bu ümmette kimse gösteremeyecek. Hiç kimse. Çünkü Allah 1400 senedir onca zor, meşakkatli şartlarda bu ümmete sünneti zayi ettirmedi. Elhamdülillah. Gurbetten gurbete on binlerce kilometre yol kat ederek küçük küçük hadis kitapçıklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mirası toplandı. Bu demektir ki kıyamete kadar Allah'ın izni ve keremiyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti taptaze kalacaktır. Ben kendi içimdeki hüsnü zannımla söylüyorum. Bu kafirlerin aleni sünnet düşmanlığı, onlara aldanan mümin kardeşlerimizin gafletle yaptıkları sünnet saldırıları, sünnete saldırılar, Bizim daha fazla sünnetimize, hadisi şeriflere sahip çıkmamızı sağladı. Kamçı oldu bize. Derler ya, borç yiğidin kamçısıymış. Biiznillahü Teala bu bizim kamçımız oldu. Biz de ne yapıyoruz? Riyazu Salihini ilim niyetiyle artı cihat niyetiyle okuyoruz. Elhamdülillah.